Fiko, hatırladın mı beni? Ha?
Hatırlamaz mıyım? Raşit sol bek.
<laughs> Ya dikilirsen adamın tepesine öyle o bıyıklarla. Fiko'cuğum. Benim adım ne?
<laughs> Ziya kardeşim.
İstersen sana tıraş bıçağımı ödünç verebilirim.
Hepsi senin yüzünden oldu.
Esas senin yüzünden oldu be.
Bu ses, bu düdük sesi. Demek hakem ilk yarıyı bitirdi. Raşit, Ziya, hadi abicim. Gidiyoruz abicim soyunma odasına. Orada ikinci yarı taktiğini konuşacağız. Hadi bekliyoruz.
Ben şu telefonu açayım.
Hayır, ben açacağım.
Sen önce git de o bıyıklarını temizle.
Aa, esas sen temizle, ben açacağım ya.
Bana bak Raşit.
Bana bak.
Merhaba, ben Fiko. Muz Fiko. Şu anda evde yokum. Sinyal sesinden sonra mesaj bırakırsanız sizi ararım.
Fiko, ben Kemal. Şu sana transfer teklifi yapan Japon takımı yetkilileri var ya, yarın İstanbul'a geliyorlar. Saat 4'e randevu ayarladım, mutlaka gelmen lazım. Bu mesajı alır almaz beni ara, kaçırmayalım fırsatı.
Eyvah! Yarın Fiko'nun kesin İstanbul'a gitmesi lazım.
Oo, Fikret bu halde tek başına tuvalete bile gidemez.
Ama bu Fikret için hayatının fırsatı kaçırmasına izin veremeyiz.
Akıllı ol be kızım. Eğer bu fırsatı kaçırmasına izin vermezsek ikimiz birden Fiko'yu kaçıracağız.
Ay sen ne kadar bencilmişsin. Fiko'nun yarına kadar düzelmesi lazım. Ve ben bunun için elimden geleni yapacağım. Eğer sen de seviyorsan sen de elinden geleni yaparsın. Ha ayrıca bu arada ha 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 hay.